Sağlıklı beslemenin vazgeçilmez zeytinyağı nasıl üretiliyor? Mehmet Aksoy Bey'den öğreniyoruz.
Efendim doğanın yatağında muhteşem zeytin ağaçlarının olduğu bir yerdeyiz. Tabii ki sofralarımızın vazgeçilmezi zeytinyağını konuşacağız. Yanımda da usta bir isim var. Yılların emekçisi Mehmet Bey var. Nasılsınız Mehmet Bey?
Teşekkür ederim.
Çok eskiden beri aslında siz toprakla sürekli olarak temas halindesiniz.
Bu işin içinde doğduk, bu işin içinde büyüdük.
69'dan beri değil mi?
69'dan beri zeytinyağının içindeyiz. Bilhassa ticaretini, üretimini yapmaktayız.
Şimdi aslında zeytinyağını biz tüketici olarak çok fazla anlayamayabiliyoruz ama siz kaliteli zeytinyağı nasıl üretiyorsunuz?
Şimdi biz kaliteli zeytinyağını ağaçtan toplarken diğere toprağa dokunan zeytinlere, dökülen zeytinleri almayız.
Hı hı.
Alırız, onu ayrı rafine fabrikaya gider. Onu ayrı sıkarız onu.
Hı hı.
Dalından çulun üzerine silkeriz. Onu fabrikaya götürürüz, o tekrar yıkanır. Temiz olmasına rağmen yıkanır.
Evet.
Yıkanır, fabrikadan güzelce işlendikten sonra geçirir. O sızma yağı olarak, sızma yağı biz alırız onu, tekrar biz onu pamuktan filtreden geçiririz.
Şimdi tabii ki ham zeytin geliyor üretim tesisine.
Ham zeytin, fabrika direkt zeytinyağı sıkım fabrikasına gelir. Orada biz onu diplerde ayırırız yani dibi hiç kullanmayız.
Bir böyle bir elekten geçiyor zeytinler.
Elekten geçiyor derken toprağa dökülen zeytini almayız. Alıyoruz, onu ayrı sıkıyoruz onu. Onu hiç yemeklik yağa koymuyoruz onu.
O rafine olarak kullanılıyor.
Rafine olarak gidiyor. Sızma yağı dalından kopardığımız gibi.
Evet.
Dalından kopardığımız gibi çuvallara, kasalara konur. Fabrikaya gelir. Tekrar yıkanır.
Evet.
Tekrar yıkanır. Yağ sıkılır. Sıkıldıktan sonra yağ zaten filtreden geçerken zaten yıkanıyor yağ.
Evet.
O yağı biz evimize getirdiğimiz zaman, depoya getirdiğimiz zaman tekrar dinlendiririz. Tekrar pamuk filtreden geçiririz.
Türkiye'nin neresinde olursanız olun aslında zeytinyağını kapınızda bulabiliyorsunuz. Mehmet Bey tarafından geliyor size. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, mis gibi zeytin bahçesinden seslendik sizlere. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bakalım sıradaki konuğumuz kim? Ivana Sert'e bırakıyorum sözü.